Selamünaleyküm. Denize gidiyoruz. Ben varım, Ahmet'im var. O araba kaçırma vakasıyla, yok adam kaçırma vakasıyla aynı kadro. Kanka o tanıtım şeyi videodan daha iyi olmamış mı?
Ee, ee, kanka bagaj mı var amına koyayım?
Kanka çok... <laughs> Ya. Ya tutup seni s**eyim tamam mı?
Çabuk atla, çabuk atla.
<laughs> Ya.
Ali oturamayacak amına koyayım.
Atla atla.
Sen oturabileceğin de şüpheli amına.
Bunları müsait bir zamanda bagaja atalım. Sığar mı ki bagaja?
Gitar sağır ya.
Ona sığ, gitar sığ, sığar da.
Budik bubidik beş T L'ye aldım Çin malı teller amına koyayım. Gitar zaten on lira zar zor tutuyor amına koyayım. Teller beş lira on beş lira tutuyor top.
Yedi buçuk liraya alayım senden.
Ağır.
Yedi buçuk.
Sikeyim be, amına koyayım. Bir kalk, kalkıp gidiyormuşuz ama.
Rüzgar kapattı birden. Rüzgar kapattı. Abi niye kep takıyorsun oğlum?
Bir totale gideceğim, ön lastikleri alamazsın. Sürmüş.
Ali sevdin mi kepi, istiyorsan bunu vereyim.
Yok güzel.
E aí, D J Gui da Z O, tá?
Amına kodum malı. Gitarda şey mi çalıyorsun? Sahilde gitar mı çalacaksın?
He.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda.
Sana bak.
<laughs> Moğolistanlı.
Çarpıyoruz.
Kaç basıyorsun buna?
iki dört iki.
Wow, demek çok çete arkanda.
Benim şansıma gümler ama kodumun lastiği. iki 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 dört dört.
Şemsiyeye bak. Algida şemsiyesi yok mu amına koyayım?
Yok.
Kanka bizde bir Algida şemsiyesi vardı. O kadar güzeldi ki amına koyayım. Sonra bal yok balkondan aşağıya düştü.
Çalındı mı? Nasıl düştü lan?
Bildiğin amına koyayım.
Sizde de hangi de vardı değil mi?
Rüzgar düşürdü.
Yok benimki normal şemsiye değil. Gümden alayım.
Nasıl aldık onu bilmiyorum. Sponsor oldular galiba.
Çorumlu.
Karşılıklı sevgi.
Işık yeşile geçiyor ya.
Oğlum yeşil yanmış tabii.
Baba radyoyu versenize.
Değil miydi ya?
Kanka bir video vardı ya. Sopranolar Mercedes'e tatile çıkıyor ya.
Aha.
<laughs> Dur onun şarkısını açalım.
Con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. In Italia gli spaghetti al dente.
Kanka güneş kremi alalım Eray yetişirken. Amına koyayım.
Eray almış mı?
Ama Ali'ye yok.
Hayır. Hayır.
Lasciatemi cantare.
Çok iyi. Çok güzel.
Sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente.
Sen niye girmiyorsun ya?
Yok oğlum ya.
kırk metre derine yüzdüm. Denedim.
Sen bence boğulacaksın amına.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Hayır, ben hiç güven vermiyorum.
O kadar güven vermiyor ki.
<laughs> Ya yüzmene. Onun bagaj açıldı.
Aman be oğlum yüzme biliyoruz be.
Nobody.
<laughs> Egzoza baksana.
Bakmadan kay.
Mavi bir de bakmayın oğlum, tek renk ya.
Arkaya geliyor mu ama ya?
Yaşayacak kadar geliyor.
Geliyor geliyor.
<laughs> Ama soğutacak kadar değil.
Bize de o kadar geliyor birazdan sonra.
Aslında çok yakışıklısın.
Kanat ver. Ananı sik.
Geliyor, geliyor. Hadi şey açsana ya.
Bebe.
Baba.
Muhammed.
Yol kapalı mı ne sikimse onu açsana.
Ha kafa.
He.
Amına koyayım bana da unutturdu şarkıyı. Ahmet yoksa.
Aşkıydı, işiydi, ihtirası
Var hayatım yalanda.
Düşüydü, yere batsın.
Ay ay ay.
Malı mülkü var.
Şimdi bir şey diyeceğim, Ahmet sövecek.
Yedi.
Namık Ekin.
Allah sesi. Bayram bitti mi?
Son
Yo, bugün son gün.
Amına koyayım bitsin artık ya.
Yine doldur işte oraları.
Bitmez ya, bayram bitmez.
Eray yarın iş var mı?
Evet.
Vay amına koyayım, mini çiftlik böyle bir yermiş.
He.
İlk defa geliyor.
Çok ileri gitme ha, burası birden derinleşiyor.
Yüzme biliyor olmadan.
Hayır yüzme bilmiyor, batmıyor.
<laughs>
Amına koyayım. <laughs> Sırt üstü Amerika'ya kadar giderdin. <laughs> Dalga nereye vurursun?
Kabul.
Hindistan'a vurur oğlum bizi.
Yok oğlum ya. Derste kalıyor.
Tutup düşün, Amerika sınırındasın kanka, tamam mı? Karasına ayak bastın.
He.
Ama beş tane border patrol geliyor.
Lan yürü amına koyayım.
Seni götünden çatır çutur sikecek. Kabul müsün?
Neye göre kabul mü?
Vatandaş olacaksın. Amerikan vatandaşı.
Kalıcı.
Aynen kalıcı. Türkiye'de geri dönebilirsin böyle.
Para veriyorlar mı?
Para vermiyorlar, sadece vatandaşlık. Ama beş tane border patrol kanka seni çatır çutur sikecek.
Sen kabul eder miydin?
Ben kabul ederim.
Tamam.
<laughs>
Amına koyayım, vatandaşlığı aldım.
Amına kodum. <laughs>
Cepte para yok. Bir tane kimlik var. Ee.
Lan oğlum İngilizce biliyorsun. Git McDonald's'a.
Mi mi cep cep.
McDonald's'a git amına koyayım. İki grill çevir hemen. Fliple kardeşim. <laughs>
Ondan sonra drive by yiyeyim zencilerden.
Amerika'da profesyonel LoL sporcusu.
Gragas Bey.
Gragas Mehin ayak bastı.
Her gün lean içiyor.
Zaten tutuftan başka oynayan var mı?
Fentanil fentanil.
Kanka Amerika onu sikeyim, o tavandan çıkıyordum ama. <laughs>
Sunroof özelliği açıyordu Polo'da.
Aa file açılmış lan. Kanka şu sağa girsene ya.
Aynen.
Filenin önüne.
Buraya mı çeksek ya?
İyi olmaz mı?
Olur. Hadi be abi.
Kalıcı bırakabiliyoruz mu?
Bırakabiliriz.
Etrafta şey yazısı yok zaten.
Hadi abi.
Aa.
Yani denize almadılar. İstemediler beni. Ben de oturuyorum, bira içiyorum, sigara içiyorum. Gerçek hayat budur. Yanmamış. İnşallah tutup batmaz.
Çok fazla tuz şeyi kaçtı ya.
Ne haber?
Bir suyu.
Gözüne.
Hem gözüme hem burnuma.
Burundan alacaksın, ağzından vereceksin kardeşim nefes.
Ben sıkıldım ya geri.
Göremiyorum ki bana kodumun.
Ne ara çektin bana, ben basmadım ki buna.
Akdeniz akşamlar.
İyi akşamlar. Bira bitti mi?
Şuraya yaptım ya, bitti.
Sen de iç. Sen de iç. GoPro olsa var ya girerdim orada ya.
Ya dedim.
Şöyle durdu ki villa sanki benim amına koyayım.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Daha çok nem yapar ya.
Bu emmilere de mi alacağız? Şurada emmi var bir tane.
Çok nem yapar ya.
Böyle bir baktım karıya.
Derdim deme olsun be.
Çok iyidir ben.
Yıkılıyor be.
Keyif buna koyayım on numara. Çok iyi ortam. İlk kez bu kadar tam teçhizatlı geldim. Fusti var, su var.
Bir ana içtin.
Ne biraz işte ikram var. Çok.
Sana bir şey diyeyim mi? Biz Dayı. Şuraya kadar fustiya. Şöyle vodka doldur.
Ha.
Muazzam. Salaklar nerede acaba?
Hiç göremedim ki ben onları ya.
Tabi gördüm bırakma.
Saat kaç?
Bak tam senin güzel şemsiyenin arkasında kalıyor ya.
Ha. Oha.
Senin tam <laughs> aynen. Kepli. Vay, tut, tuttun mu?
Hmm. Tam çeker mi ya?
Fotoğraf mı?
Ha. Çok iyisin. Oh.
Ben ne diyordum ben, o kek vardı ya benim bir tane. Bir yandan yiyordum, bir yandan içiyordum.
Hiç hatırlamıyorum.
Bir şey diyordum ben orada.
Bir şey diyordun da.
Ben gidiyorum.
Tamamdır. Git de bir çekeyim.
Evet.
Yeter mi bu kadar dedim.
Son bir kere daha gireriz. Yeter.
Tamam. Ali poz ver. Çok iyi.
Yanımdaki şahısın adı Ahmet Eren Yüzgeç. İki tane Bremen Bre içti. Alkol promilini aşıyor. Arabanın plakası Polo dokuz. Bu nasıl aşağı iniyor?
Şu mandalı açman lazım.
Bunu.
Ee.
Açtım.
Belo.
Tutup konuş biraz kameraya. Neyse onu boş ver.
Merhaba.
Onun
Everything oh amına koyayım.
Vallahi amına koyayım.
Life is good.
Hayat bu baba ya. Arkadaşlar bu arada buradan şunun haberini vereyim. Eray Güvercin adlı arkadaşımız
Ağzına vereyim Ali.
arkadaşımız Amerika'ya kaçak bir şekilde gidecek, şebeke buldu. Buradan bütün jandarma polis ekiplerine bildirilir. En kısa zamanda tutun bunu. Yurt dışı yasağı koyun. Eray Güvercin. Çorlu Tekirdağ.
Kötü kart.
Küçük Artvin. T C kimlik numarası. <laughs>
Oğlum bu ne amına koyayım, her yerde fıstık çıkıyor ya. <laughs> Allah Allah.
Kanka az önce şurada iki tane fıstık gördüm ama attım ağzıma.
Of, Ahmet'i gömmek ne uzun sürer lan.
Vallahi.
Konuşmayı mı unuttum oğlum?
Dur şu terliği çek.
Odaklanıyor.
Kalk. Yana akıtma.
Ayağını suya mı gene gittin soktun? O kuru terliği suya soktun ha?
Her kum adam oldu koyayım örümcek adamdaki.
Yat kenara.
<laughs> Kalk yerinde. Merhum başını koy. Çöpü de gömün üstüne.
İşte mimarımızın son dokunuşları.
Ya bak.
Şimdi.
Chris, I'm gonna freshen you up a little bit, okay? You all right? Wake up, Chrissy. Wake up, Chris.
<laughs> Gözleri kızardı.